Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait bir Eylül iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, duygusal konularda dengenizi bulmakta zorlanabilirsiniz. Özgürce hareket etme arzunuz var ancak bunun sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Tercihleriniz doğrultusunda hareket ederken elinizden gelenin en iyisini yapmaya ihtiyacınız var. Olumsuzlukları gözünüzde büyüttüğünüz takdirde rahat hareket edemeyeceksiniz. Sabırsız davranmaktan da kaçınmalısınız. Bugüne kadar sergilediğin azimli çalışmanın karşılığını alabileceğin bir gün seni bekliyor. İş yerinde ortaya kararlı ve pozitif tavrın sonucunda uzun süredir üzerine yoğunlaştığın işleri tamamlaman mümkün. Öte yandan aile ilişkilerinde kafa karıştırıcı durumlar ile karşılaşabilirsin. Bu gibi durumlarda iletişim kurarken mantıklı ve sakin yaklaşman iki taraf için de en iyisi olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün özgürce hareket etmek isteyeceksiniz. Dengeleri zorlamamalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Hata yapmadığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün mesleki olarak daha rahat hareket etmek isteyeceksiniz. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir sürece giriyorsunuz. Olumsuzlukların üstesinden gelmek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmaktan kaçınmalısınız. Koşulları yeniden belirleme şansınız var. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde sorun yaşamayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkilerde daha kontrollü olmalısınız. Mutlu hissetmenize rağmen karmaşık adımlar atabilirsiniz. Ne hissederseniz hissedin tam olarak açık etmek istemeyeceksiniz. Olumsuzlukları geride bırakmak istiyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmaya odaklanın. Uzun süredir çabaladığın ama sonuçlarına ulaşamadığın hedeflerini tekrar gündeme alabileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle yakın çevrenden alacağın destek sayesinde motivasyonunun ve cesaretinin arttığını hissetmen mümkün. Öte yandan iş yerinde çeşitli problemlerle karşılaşabilirsin. Sana tavsiyem, pozitif enerjini özel hayatında olduğu gibi iş hayatında da ön plana koyman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi duygusal anlamda daha enerjik hissediyorsunuz. Sabırsız yaklaşımlar ortaya koymadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir.
Kişisel sorumluluklarınızın da farkında olmanız gereken bir gün. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi biraz olsun köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Dikkatsiz davranışlarınızı bir kenara bırakmalı ve işlerinize odaklanmaya çalışmalısınız. Dengeleri zorlayabilecek her şeyi biraz olsun kenara bırakın. Odaklanmanız ve adım adım ilerlemeniz gereken bir gün. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her türlü yaklaşımdan uzak durmaya çalışın. Mümkün olanlar üzerinde odaklanmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Gelir ve gider arasında denge kurmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, enerjinizdeki düşüş nedeniyle kendinizi biraz olsun sıkıntıda hissedebilirsiniz. Dengeleri zorlayabilecek her türlü adımı atmaktan kaçınmanız gerekiyor. Yaklaşımlarınız doğrultusunda hareket ederken daha sabırlı olmaya çalışın. Hızlı hareket etmek, size sandığınızdan daha fazla zarar verebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmamaya odaklanın. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gereken bir gün. İkili ilişkilerinin ön planda olduğu bir gün seni bekliyor. Özellikle aile içerisinde çıkabilecek tartışmalarda söz sahibi olabilirsin. Bu gibi durumlarda kendini ne kadar baskı altında hissetsen de, sakinliğini koruyup anlaşmazlıkları mantıklı bir şekilde analiz ettiğinde sorunların aslında o kadar da büyük olmadığının farkına varacaksın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi zaman zaman keyifsiz hissedebilirsiniz. Kontrol sizde olduğu sürece her şey daha da iyiye gidecek. Sabırsız yaklaşımlar, ilişkinizi istenmeyen durumlar içerisine sokabilir. Duygularınızın arkasında durmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalısınız. Sabırsızlıkları ortadan kaldırmayı başardığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Elinize geçen fırsatları mutlaka daha iyi değerlendirmeye alın. Bugün, maddiyata dayalı konular sizi zora sokabilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almalısınız. Kontrol sizde olduğu sürece sorun yaşamayacaksınız. Adım adım ilerlemenizi gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, birlikte olduğunuz kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalısınız. Ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Keyfinizi kaçırabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Dengesizliklerin önüne geçmeyi başarabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun yaşamayacaksınız.
Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gereken bir gündesiniz. Odaklanabildiğiniz takdirde her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Sorumlulukların üst üste geleceği bir gün seni bekliyor. Her ne kadar vaktinin kısıtlı ve işlerinin çok olduğunu düşünsen de doğru bir planlamayla zorluk çekmeden bütün sorumluluklarını yerine getirmen mümkün. Öte yandan aşk hayatında yeni gelişmelerle karşılaşabilirsin. Çevrendeki bazı insanlardan fazla ilgi görüyor olabilirsin. Sana tavsiyem, bu gibi durumlara önyargılı yaklaşmaman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün kendinizi ifade etme noktasında beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Hata yapmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızı iyi tutmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, abartılı yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Mesleki olarak zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Önemli olan neyse, ona yönelmenin yollarını aramanız gerekiyor. Doğru olduğunu düşündüğünüz adımlar atmalısınız. Bugün, harcamalar konusunda abartıdan kaçınmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Gerekli olanlara yönelmenin her açıdan önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, size destek çıkacak kişilerle bir arada olmak isteyeceksiniz. Değer gördüğünüz kişilerle bir arada olma arzunuz var. Olumsuzlukların üstesinden gelmek istiyorsanız, ona göre hareket etmeniz gerektiğini de unutmayın. Anlaşılması güç adımlar atmak, istenmeyen sorunlarla karşı karşıya kalmanıza neden olabilir. Elinizden gelenin en iyisini yapmak için harekete geçmeniz gereken bir gündesiniz. Eski ilişkilerin tekrara gündeme geleceği bir gün seni bekliyor. Kendini bir hayli enerjik hissettiğin bugünde, aranızın bozuk olduğu eski arkadaşlarınla karşılaşman mümkün. Bu gibi durumlarda bağışlayıcı ve orta yolcu bir tavır sergilemen dargınlıkları bitirip geleceğe daha mutlu ilerlemende sana yardımcı olabilir. Öte yandan pozitif enerjin iş yerinde de kendini belli edeceğe benziyor. Motivasyonun sayesinde yeni anlaşmalar gerçekleştirebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, gergin yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızın açılmasına neden olabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Dengeleri zorlayabilecek her türlü yaklaşımdan uzak durmalısınız. Olumsuzlukları gerdiğe bırakmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan daha yararlı olabileceğini unutmamalısınız.
Amaçlarınızın dışına çıkmamaya çalışın. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren bir haber alabilirsiniz. Olumsuzlukları geride bırakmak istiyorsanız, ona göre kararlar almanız gerektiğini de unutmamalısınız. Olumsuzlukları geride bırakmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, duygusal anlamda kendinizi fazlasıyla güçlü hissedeceksiniz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanmaya çalışın. Kontrol sizin elinizde olduğu sürece kendinizi daha da iyi hissetmeye başlıyorsunuz. İç dünyanızdaki karmaşadan uzak durmayı başardığınız takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Daha sakin ve net adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. Oldukça sosyal geçecek bir gün seni bekliyor. Hayatında ufak tefek değişimler yapma arzun seni yeni insanlarla tanışmaya itebilir. Bu sayede tanışacağın insanlar sana uzun zamandır beklediğin fırsatları yakalamanda yardımcı olacaktır. Öte yandan aile ilişkilerinin de bir o kadar gelişebileceği bir gündesin. Sana tavsiyem, bu sosyal ve enerji dolu günde sıkıntılarını bir kenara bırakıp ana odaklanman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik hatalar yapacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değer üst seviyelerde olduğu sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Tüm olumsuzlukları geride bırakmanın yollarını aramalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan abartılı yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Koşullar değişim gösterecek olsa da ayak uydurmanın yollarını aramalısınız. Bilinçli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün, gelir ve gider arasında beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Harcamalar konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Hızlı hareket etmek, her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınıza karşı son derece dengeli yaklaşımlarda bulunacaksınız. İkili ilişkilerden yana beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Ters gelişmelerle karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelmeye çalışın. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Pozitif etkiler için biraz daha beklemede kalmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekmekte. Üretkenliğinin son derece ön planda olduğu bir gündesin. Evinde yapmak istediğin değişimleri hayata geçirmek için oldukça iyi bir zaman. Öte yandan partnerinle aranda bazı sorunların yaşanması mümkün. Bu gibi durumlarda karamsarlığa kapılmadan iletişim kurman, bozulan ilişkilerin onarılmasında en büyük yardımcın olacaktır.
Aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı ve kontrollü olmalısınız. Beklenmedik gelişmeler gündeme gelse de üstesinden gelebileceksiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gereken bir gün. Hata yapmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda daha net yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. İçinde bulunduğunuz durum karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Bugün, finansal problemlerin üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Hata yapmamanız sizin açınızdan daha iyiye gidebilir. Problemleri ortadan kaldırmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda var olan tüm sorunları ortadan kaldırmak için harekete geçeceksiniz. Yönlendirmelerden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Her şeyin mükemmel olmasını arzu ediyorsunuz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmanız gereken bir gün. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Geleceğe dönük yatırımlar gerçekleştirebileceğin bir gün. Özellikle uzun zamandır aklını kurcalayan hayallerini gerçekleştirmek için atacağın bu finansal adım, ileride hedeflerine kavuşmanda sana yardımcı olabilir. Fakat çevrende yatırım alanında yetkin ve tecrübeli kişilerden yardım almaman durumunda çeşitli hatalar yapman mümkün. Sana tavsiyem, sana bu konuda yardımcı olmak isteyen insanlara izin vermen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, karamsar yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Dengeleri zorlamamak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Koşullara uygun adımlar atmak için elinizden gelenin en iyisine odaklanın. Kararlılık ortaya koymanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gelişmeler üzerinde yoğunlaşmakta zorlanmayacaksınız. Odaklanma noktasında beklenmedik adımlar atabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugün, gelişmeleri daha yakından takip etmeye çalışın. Etkin adımlar atabileceğiniz bir gündesiniz ancak bu durumun size fazladan para harcatmasına müsaade etmemelisiniz. Daha dengeli ve sabırlı olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi daha şanslı hissetmeye başlıyorsunuz. İletişim noktasında herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız.
Keskin zekanızdan dilediğiniz gibi yararlanmayı başaracaksınız. Kişisel amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Özellikle yakın çevrenle tartışmalar yaşayabileceğin bir gün. Yaşanan anlaşmazlıklarda ne kadar haklı olsan da sağduyulu ve sakin bir iletişim kurman yararına olacaktır. Aksi takdirde ilişkilerinde onarılamaz sorunlar yaşaman mümkün. Öte yandan iş yerinde başarılarının kıskanıldığını hissedebilirsin. Sana tavsiyem, bu gibi durumlarda insanlarla ilişkilerini tekrar gözden geçirmen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmakta zorlanmayacaksınız. Olumsuzlukları tamamen geride bırakma şansınız var ancak bunun için daha kontrollü olmaya çalışın. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda yeni girişimlerde bulunabilirsiniz. Enerjinizdeki yoğunluktan da dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı ve kontrollü olmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabilecek olmanız da önemli. Her şey daha da iyiye gitmeye başlıyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ruhsal durumunuz karmaşıklık gösterebilir. Kendinizi genel olarak karamsar ve hüzünlü hissedebilirsiniz. Yaşamsal sorumluluklarınızın karşılık bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Kontrol sizde olduğu sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan gerekli olduğunu unutmamalısınız. Dengeleri lehinize çevirmek için mücadele etmekten kaçınmayın. Finansal anlamda zorluk yaşayabileceğin bir gün seni bekliyor. Üst üste gelen ödemeler sonucunda kendini bir hayli bunalmış hissedebilirsin. Bu gibi durumlarda harcamalarını önem sırasına göre planlayıp bu doğrultuda gerçekleştirmen senin için daha yararlı olacaktır. Öte yandan uzun zamandır beklediğin güzel bir haber alabilirsin. Sana tavsiyem, hayatındaki pozitif noktalara odaklanman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak karmaşık etkiler altında hissedebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumları lehinize çevirmek isterken daha sabırlı olmaya çalışın. Etkin adımlar atmak istiyorsanız, biraz daha beklemede kalmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olumsuzlukları tamamen geride bırakmaya çalışın. Mesleki açıdan daha kararlı olmanız gereken bir gündesiniz. Düşünceleriniz doğrultusunda hareket ederken, biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini de unutmamalısınız.
Bugün, maddiyata dayalı ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Etkin adımlar atmak için elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda yeni ve beklemedik adımlar atabilirsiniz. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Kişisel girişimlerinizin de karşılık bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Sonuçların tam da istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçmektesiniz. Baskıları üzerinde hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yerinde fazlasıyla eleştiriye maruz kaldığını hissetmen mümkün. Bu gibi durumlarda önyargılarını bir kenara bırakman ve seni geliştirecek eleştirilere kulak vermeni tavsiye ederim. Fakat çevrende moralini bozmak isteyen insanlar da olabilir. Sana tavsiyem, kurduğun iletişimlerde karşı tarafın niyetini derinlemesine analiz etmen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmekten kaçınmamalısınız. Birlikteliğinizin üzerinize baskı oluşturmasını istemiyorsunuz ancak bunun için biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gelişmeler üzerinde etkinlik göstermeniz çok da zor olmayacak. Olumsuzlukları geride bırakmak istiyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Her şeyi yakından takip etme arzunuz ve istediğiniz var. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmamaya çalışın. Fırsatlar konusunda daha tutumlu ve tutarlı olmalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sezgileriniz sayesinde kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Olaylar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacak olmanız da önemli. Her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Zihinsel ve fiziksel olarak ne kadar güçlü olduğunuzu herkese kanıtlamak isteyebileceğiniz bir gündesiniz. Çevrendeki insanların gerçek yüzünü fark edeceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum her ne kadar sarsıcı olsa da, bu durum ile yüzleşmenin seni nasıl rahatlatacağını sen de hissedeceksin. Öte yandan senin için zorlu ve karmaşık bu zamanlarda ailenin de yanında olduğunu görmen seni cesaretlendirecektir. Sana tavsiyem, yeni öğrendiğin olaylara önyargılı yaklaşmayıp durumu her açıdan değerlendirmen olacaktır.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha sabırlı ve kontrollü olmalısınız. Olumsuzlukları geride bırakmak için daha sabırlı olmaya çalışın. Sonuçların belirleyici olabileceğini siz de iyi biliyorsunuz. Duygularınızı net olarak ifade etmeye çalışmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi her açıdan daha keyifli hissedeceksiniz. Daha etkin yaklaşımlar ortaya koyma arzunuz var ancak biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Koşulları tamamen lehinize çevirebileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Bugün, maddi anlamda daha rahat hareket edeceksiniz. Elinize geçen fırsatları en doğru şekilde değerlendirmeyi başardığınız sürece sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.